Uzun süredir İstanbul gecelerinde görünmeyen Beren Saat ve Kenan Doğulu çifti, Saba Tümer'in doğum günü partisinden çıkarken görüntülendi. İkili, mekan çıkışı gazetecilerle sohbet etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2014 yılında Los Angeles'ta evlenen ve sık sık boşanacakları yönündeki haberlerle gündeme gelen ancak sonrasında aralarındaki buzları eriten Kenan Doğulu ve Beren Saat çifti, geçen akşam Kuruçeşme'de bir mekanda Saba Tümer'in doğum günü partisindeydi. Mekan çıkışı basın mensuplarıyla sohbet eden Doğulu, "Her şey çok güzel gidiyor. Sabaycığımın doğum gününe katıldık. Çok güzel bir geceydi," şeklinde konuştu. Milliyet'ten Hüseyin Altun'un haberine göre, mekandan en son çıkan sunucu Saba Tümer ise, "Yeni yaşımı tüm sevdiğim dostlarımla kutladım. Hepsi yanımdaydı. Çok güzel bir gece oldu. Yarın da iş günü olduğu için, gece erken başladı ve erken bitti," ifadelerini kullandı. Öte yandan Kenan Doğulu, geçtiğimiz haftalarda Cumhuriyet'in 98. yılı şerefine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği kutlamada sahne almıştı. Sanatçının eşi Beren Saat, "Aşk ile Yap" şarkısı sırasında sahneye çıkıp, Kenan Doğulu ile dans etmiş, ikilinin bu halleri uzun süre gündem olmuştu. Ardından Arnavutköy'de objektiflere yansıyan Beren Saat, konuyla ilgili konuşmuş ve, "Kenan 10 sene sonra ilk kez beni sahneye davet etti," açıklamasını yapmıştı. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.